Merhaba arkadaşlar, ne haber, nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar bugün sizinle şu oynayacağız, Car for Sale oynayacağız da. Bir daha çıkıyor. Yok. Arkadaşlar tuhaf bir ahlaksızlık oldu. Neyse arkadaşlar devam edelim. Oğlum sen de yüklen gelsin yüklen. Hadi arkadaşlar devam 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 devam. Devam lan. Hadi arkadaşlar. Hadi. Parayı toplayalım arkadaşlar. Hadi arkadaşlar markete bakalım. Markette bir şey istemiyor arkadaşlar. Hadi devam. Arkadaşlar ben bu oyunun birincisini çekmiştim. İkincisini çekmeye düşündüm. Ya siz de gelmeyin ama. Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar devam. Arkadaşlar siz bana yeni oyunları önerin ki ben yeni oyunları çekmeye başlayayım. Hadi arkadaşlar devam arkadaşlar devam devam devam. Bir de şu arabasını alacağız arkadaşlar. Bu arabayı da aldım. Şey yapacağız. Garaja sokacağız arkadaşlar. Hadi arkadaşlar devam. Hadi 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 hadi. Hadi devam.
Arkadaşlar siz şeyleri atarsanız arkadaşlar, çöpleri atarsanız çöp kutusuna deneyim puanı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Devam. Devam ki devam. Arkadaşlar şimdi ofisimizi açacağız. Arkadaşlar ofisimizi açtık ya. Sonra şu arabayla gidip hadi devam. Hadi gidelim, gidelim, gidelim. Hadi devam. Hadi devam arkadaşlar. Arkadaşlar o yeri boş verin. Arkadaşlar ben size nasıl araba alacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar siz bu mahalleye geleceksiniz. Fiyatlarına bakacaksınız arkadaşlar. Araba fiyatlarına falan filan. Arkadaşlar keşke öyle ben bunu niye şey yaptım ya? İnterneti kesmem lazım. İnterneti. Arkadaşlar siz şey yapabilirsiniz. Hadi arkadaşlar ben size göstereceğim nasıl alabilirsiniz. Hadi hadi. İnternet gerektirmiyor ki, gerektirmiyor. Hadi arkadaşlar. Aman sen de. Tamam. Arkadaşlar böyle araba var 226 ya. Ondan Bizim araba arkadaşlar. Kalmış yer arkadaşlar. Aracı şimdi götürmem lazım arkadaşlar. Bizim ofise götürüp arkadaşlar şey yapacağım. Arabayı temizleyip arkadaşlar siz bu oyunda araba almanız için çok para biriktirip almanız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar, siz bana abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de benim Emir arkadaşıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar siz böyle videolar istiyorsanız çekerim arkadaşlar ama sizin yorumlara da yazmanız lazım. Abi şu şeyi çek, abi şu arabanın videosunu çek, şunu çek falan filan derseniz çekerim arkadaşlar ama hadi. Arkadaşlar bu şimdi atlayacak bir şerefsiz adam. Bak. Arkadaşlar bir şey fiyatlarına bakalım. Bir araba daha. Tamam arkadaşlar, böyle şapşa çıkarırsanız arkadaşlar böyle araba fiyatlarına bakıp şey yapmanız lazım. Arabayı seçmeniz etmeniz lazım. Arkadaşlar siz araba videosunu istiyorsanız çekerim ederim. Hadi lan devam devam. Oğlum git git oğlum. Ben bu Hadi arkadaşlar, bir de şey diyor. 183 diyor. Arkadaşlar, bu bizde var. Bir de şey arabalarına bakalım arkadaşlar. Başka arabalara da bakalım. Mesela şu kırmızı arabaya. Bakalım arkadaşlar. Sahibi kaç para istiyor? 152. Yani ya şunu alacağım. Ya da başkası. Tamam, alıyorum. Tamam, alıyorum. Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, devam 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 ki. Hadi arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar, siz bir arabanızı ta o gösterdiğim mahallede bıraktıysanız şey yapacaksınız arkadaşlar. Şu yol var ya arkadaşlar. Şu yol, şu yol. Orada şey yapacaksınız arkadaşlar. Geçeceksiniz. Bir de şurada arkadaşlar. Gece oldu ama arkadaşlar boş verin. Arkadaşlar gece olursa olsun siz arabalarınızı unuttuğunuz zaman şey yapacaksınız. Şuradaki bir durak yok. Arkadaşlar zaten şu önüme çıktı arkadaşlar. Mahalle. Arkadaşlar siz bu yere geleceksiniz. Siz arabalarınızı bıraktığınız zaman şu olacak arkadaşlar.
Sanki benim bir arabam burada kalmıştı. Evet arkadaşlar, burada. Benim bir araba burada. Arkadaşlar biz kazaya denk geldik. Arkadaşlar kaza olmamış ama birbirlerine yol verememişler arkadaşlar. Hadi devam. Devam ki, devam ki, devam ki. Hadi arkadaşlar, hadi, hadi, hadi. Yani şu arabayı seninle sönlendirmeyi yükleyeyim. Arkadaşlar size gösterdiğim gibi yapacaksınız. Görüşürüz arkadaşlar. Bye.